Bugün toplumumuzda çok sık karşılaştığımız gelin kaynana çekişmesinden bahsetmek istiyorum. Mesela bir anne düşünün. Oğluna gözü gibi bakmış. En iyi şekillerde yetiştirmeye çalışmış. Sürekli korumuş, kollamış, okutmuş, belli bir yaşa getirmiş. Her annenin de isteyeceği gibi mürüvvetini görmek ister. Ve bundan da mutluluk duyar. Fakat şöyle bir düşünceye kapılabilir. Ya oğlum eskisi gibi sık sık benimle görüşmek istemezse? Ya benden uzaklaşırsa? Ya beni ihmal ederse? Ya bana karşı tavırları değişirse? Toplumumuzdaki anneler bu düşüncelerini her ne kadar dile getirmeseler de bu duyguları, bu korkuyu içinde yaşarlar. Haliyle de oğullarının eş olarak seçtiği insana karşı da önyargılı davranma ihtimalleri yüksektir. Bunun sonucunda da kaynana ve gelin çekişmesi başlar. Böyle bir durumda öncelikle kaynana ve gelinin birbirlerine karşı rakip olmadıklarını bilmeleri gerekir. Herkes rollerini iyi bilmeli ve sınırlarını net çizmelidir. Biri anne, biri evlat, biri eştir. Hepsinin birbirine karşı sorumlulukları farklıdır. Burada erkek annesiyle eşi arasında köprü görevi görür. Ve erkek annesine karşı evlat olarak, karısına karşı da eş olarak sorumludur. Birinin diğerinden bir üstünlüğü yoktur. Her ikisinin de yeri ayrıdır. Dolayısıyla burada dengeyi sağlayacak olan erkektir. Eğer bir erkeğin eşi ve annesi çok iyi anlaşıyorlarsa o erkek eşine ve annesine karşı görevlerini layıkıyla yerine getiriyor demektir.